Herkese merhaba arkadaşlar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Bu tip videoları sevdiğinizi biliyorum. Takipçilerimizden, yani sizlerden gelen kargolar ve gönder toplayalım serisi hazır sistemler. Bunu bayağıdan beri yapmıyorduk arkadaşlar. Genelde firmaların reklamlarını, tanıtımlarını yapıyorduk uzun bir süreden beri. Bugün Muhammed Kesen kardeşim Gaziantep'ten, Gaziantep'te bilgisayarcı yokmuş gibi HaQQuS abi senin ellerinin değmesi gerekiyor ve sana güzel sürprizlerim var dedi. Geldiğinde görürsün dedi. Ben de ona bir sürpriz yapıyorum ve kutuları videoda açma kararı aldım. Yani geldiğinde kutuları açmadım. Eğer inşallah uyumsuz bir parça göndermemişsindir Muhammed kardeşim. Gönderdiysen zaten bu video iptal <laughs> otomatikman izliyorsanız demek ki Muhammed parça uyumunu güzel bir şekilde yapmış demektir. Şimdi ben de kargoyu sizlerle birlikte açacağım. Öncesinde şöyle Muhammed'i bir tanıyalım. Gaziantep'ten selamlar Hakan abi, yaklaşık 4 yıldır seni takip ediyorum. Takipçimin Gönder Toplayalım serisine katılmak istiyorum ve sonunda bu videoda benim parçalarım yer alacak. Islak mendil fabrikasında çalışıyorum ve çok fazla mesai yaparak bu parçaları alabildim. Orta seviye bir sistem için bileşenler seçmeye çalıştım. Fazla bir bilgim olmamasına rağmen elimden geldiğince araştırarak iyi parçaları seçmeye çalıştım. Umarım güzel bir sistem toplayabiliriz. Parça listesi demiş 60 ekran kartı sürpriz, işlemci sürpriz, sıvı soğutucu, anakartı, RAM'leri falan yazmış ama onlar da size sürpriz olacak. Gaziantep'ten mendil fabrikasında çalışarak bu sistemi toplayan Muhammed kardeşime öncelikle hayırlı olsun diyorum. Ve arkadaşlar lafı çok uzatmadan kutularımızı açalım. Asus'un kasası görünüyor zaten. Asus'un TUF GT 502 modeli. Bu videoyu çekmemde bana yardımcı olan eşim diğer kameranın arkasında, ona da buradan teşekkür ediyorum ve hemen bıçağımı getireyim. Şimdi ilk şu parçayla başlayayım diyeceğim ama bu ekran kartı, bunu şöyle ayıracağım arkadaşlar. Belli çünkü uzun ama belki şu da olabilir ekran kartı. Şu parçayla başlayalım. Oksit'ten gelmiş. Şöyle adresi çevirelim.
Bir şey diyebilir miyim?
De.
Islak mendil fabrikasında çalışıyorsa bana niye başta söylemedin ıslak mendil?
Evet Muhammed kardeşim, Muhammed madem ıslak mendil fabrikasında çalışıyor, benim niye haberim olmuyor <laughs> diyor. Ama ben de eşime şöyle bir sürpriz yapıyorum. Bak Muhammed sana neler göndermiş. Öncelikle ilk açtığım kutuda, bu da reklama girer mi bilmiyorum. <laughs> Değişik marka bir ıslak mendil göndermiş. Şöyle bir poşet çıktı arkadaşlar. Şunu atalım. Bilgisayarla alakası olmayan şu an bir kutu açılışı yapıyoruz. Bu videolara da bayıldığınızı biliyorum. Bu neyi çok merak ediyorum. Evet arkadaşlar, yaklaş kameraman. Bir poşet Antep fıstığı. Antep'ten geliyor tabi, Antep fıstıksız olmaz. Muhammed kardeşim gönderdiğin ıslak mendille şöyle bir terimi silerek bilgisayarına başlıyorum kardeşim. İşte idare eder. Şimdi ıslak mendil reklamı yaptırmayın bize. Hah, şöyle sana vereyim, buyur. Şimdi bu parçayı açıyorum. Sinerjiden gelmiş. Ne olduğunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bantlarından keseceğim. Eğer ekran kartıysa ki değil. Evet, ilk parçamız ASRock markasının X870 Steel Legend modeli. Beyaz bir anakart sistem, beyaz mı acaba diye kendime soru sormuyor değilim arkadaşlar. Şimdi yine şöyle bir sinerji paketi var arkadaşlar. Büyük bir paket. Açtım içerisini. Tabii ki soğutma bileşenleri Burada bayağı bir parça var arkadaşlar. Şimdi Asus'un TUF Gaming TR120 fanlarından, bunlar üçlü sanırım. Şöyle iki paket burada koyalım. S70 XPG markasının 2 TB'lık modeli ki güzel bir SSD'dir arkadaşlar. Ben de 1 TB'ını kullanıyorum. Gayet hoş bir SSD. M2 SSD. Patriot Viper markasının 48 GB 24x2 6600 mega transfer hızında DDR5 RAM'leri çıktı arkadaşlar. Asus'un TUF Alliance sertifikasına sahip. Evet, güç kaynağım çıktı arkadaşlar. NZXT'nin C1200 Gold arkadaşlar. 80 Plus Gold sertifikalı 1200 wattlık güç kaynağı. Evet, yine sıvı soğutucu tarafında NZXT tercih etmiş. Bu arada sıvı soğutucu da beyaz, demek ki beyaz bir sistem geliyor arkadaşlar. Büyük olasılıkla ekran kartımız da beyaz. Açmadım hala. Kraken 360 RGB ekranlı sıvı soğutucu. Bunu da kenara alıyorum. Şimdi kutuların içerisinden işlemci çıkmadı arkadaşlar. Saçım bozulmuş bu arada. Anakartımızı bantla bantlamış. Şöyle anakartı bir açacağım. Evet arkadaşlar, şu anda işlemciyi bulamıyoruz. Bir hemen çözüp gelelim. Aa, bir dakika dur, açmadığımız bir kutu daha var, ona bir bakalım. Belki onun içerisindedir. Ben normalde önce işlemciyi söyleyip sonra ekran kartına bakacaktım ama bunlar da daha öncesinde gelmiş, açılmış. Evet, işlemcim burada. Ekran kartını da gördüm ben. Şimdi işlemci tam beklediğim gibi arkadaşlar. Ryzen 9 9950 X3D. Kardeşim hayırlı olsun, bir canavarı uyandırma eşiğindeyiz. Şimdi merak ettiğinizi biliyorum. Evet, ekran kartım 7800 X3D AMD'nin Sapphire markasının ekran kartı beyaz mı onu çok merak ediyorum. Kutu üzerinde görseli yok. Nitro serisi. Ah be, ekran kartı siyah ama hafif de grimsi gibi. Evet, yok yani beyaz değil ama şuradaki Nitro'nun bu ışıkları falan, yani şöyle yan durursa eğer böyle biraz beyaza çalıyor ama keşke böyle bembeyaz temalı bir bilgisayar yapsaydık. Her şeyi beyaz seçmiş. İleride belki bu ekran kartını değiştirip beyaz temalı bir ekran kartına Muhammed kardeşim geçer. Eyvallah diyoruz. Zaten kasayı falan gördünüz. Lafı çok uzatmayalım. Montaj kısmı gelsin. Sonrasında sistem üzerine konuşup testlerini yaparız zaten. Haydi bakalım montaj.
Evet arkadaşlar, kardeşim bilgisayarına topladım. Gayet de güzel oldu. Bu arada beğendim. Normalde şu ekran kartı buraya yakışmaz diye düşünüyordum ama gayet şık olduğunu düşünüyorum ve 1080 240 Hz bir monitörüm var arkadaşlar. Ona bilerek bağladım ki böyle ekran kartının tamamını kullansın, işlemciyi zorlasın. Yani bir nevi darboğaza sokmaya çalıştım. Video tarafında 1920 1080 açılan çeşitli, grafik tarafında da ekstrem olarak arkadaşlar ayarladım ve şöyle bir Forza'ya giriş yaptım. Şöyle bir başlayalım. Şimdi grafik kartının tamamını kullanıyor. %99'luk bir grafik kartı kullanımı var. 65 derecelik sıcaklık var. Kapağım gördüğünüz gibi kapalı. Bu arada oy ne oldu ya? Şimdi görmüş olduğunuz gibi zaten NZX'te ekranlı sıvı soğutucumuz olduğu için hem işlemci sıcaklığını anlık olarak buradan görebiliyoruz. Hem de grafik kartı sıcaklığını buradan görebiliyorum anlık olarak. Yine de ben görmeniz için Afterburn'u da kurdum arkadaşlar. %100 ekran kartı kullanımına 66 derecelik bir sıcaklık var. Yalnız burada bir gariplik var. Burası 70 gösteriyor. Orası 66 gösteriyor. Siz hangisini değerlendireceğinizi kendinizce baz alın. Bu da çok yüksek bir sıcaklık değil. 66 da gayet fresh ve serin bir sıcaklık. 9 GB video belleği kullanımı var. 220-230 Watt civarında ekran kartımın tüketimi var arkadaşlar. Hatta pardon, ben karıştırdım arkadaşlar. Alttaki ekran kartı sıcaklığı yani GPU 66-67 derece. Burada da yine ekran kartı sıcaklığım 66-67 derece. İşlemci tarafında da arkadaşlar 70 derecelik sıcaklık var. Yine üst tarafta görmüş olduğunuz gibi gösteriyor. 16 GB'lık bir RAM kullanımı var. Aldığım FPS şu an 140-130 civarlarında değişiyor. Burada amaç arkadaşlar mümkün mertebe ekran kartını işlemciyi sokabildiğimiz kadar dar boğaza sokmak. 1080 bir monitörün hakkı değil. Tabii ki 4K ve 2K oyunculuk için tasarlamış olduğu bilgisayar bu. Ama AAA serisi bir oyunda da gayet başarılı performans verdiğini düşünüyorum arkadaşlar. İsterseniz bir de işlemci bazlı bir oyun Valorant deneyelim. Bakalım Valorant'ta nasıl bir performans verecek. Evet, şimdi geldi sıradaki oyun Valorant arkadaşlar. Valorant'a girdim. Ben biraz 5-6 dakikadır oynuyorum. İşlemci sıcaklığım biraz yüksek arkadaşlar. Neden? Çünkü 1080 oynuyorum. Aslında 2K ya da 4K oynamam gereken bir sistemi darboğaza sokmaya çalıştım. İşlemci sıcaklık tarafında evet darboğaza soktuk. 87-88 derece. Bu arada 800 küsür FPS alıyor arkadaşlar. Aha, 12 GB RAM kullanımı var arkadaşlar. Oo, şuradaki öldürdü bak. Oo, raise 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 raise. Ya niye bu kadar sekiyor bu? Oh be, çok şükür birini daha vurdum arkadaşlar. Evet, değerler bu şekilde arkadaşlar. İşlemci tarafında evet sıcak mı sıcak ama misal atıyorum az önce Forza oynarken bu kadar sıcak değildi. Çünkü neden? Forza grafik bazlı bir oyundu ama görmüş olduğunuz gibi Valorant işlemciye çöktüğü için hop onu da vurduk, çok iyi. İşlemciyi tabi burada darboğaza sokuyor ve ısınmasını sağlıyor ama dediğim gibi arkadaşlar kardeşim zaten 2K ya da 4K bir monitör alıp bu problemi de zaten ortadan kaldırır bence diyorum. Oo bak bak bak, orada biri var, şurada biri var. Lan lan lan, herkes birbirine girdi arkadaş. Evet, sistem değerleri bu şekildeydi. Sistem gayet güzel oldu. Hadi finale.
Evet arkadaşlar, bir gönder toplayalım serisi videomuzun daha sonuna geldik. Şimdi Muhammed Kesen kardeşim bize Gaziantep'ten bilgisayarını göndermiş. Bir ıslak mendil fabrikasında çalışarak bilgisayar hayali varmış, sağ olsun onu gerçekleştirmiş. Biz de biliyorsunuz ki takipçilerimizin bilgisayarlarını elimizden geldiği kadar kendi bilgisayarımızmış gibi özen göstererek toplamaya çalışıyoruz. Muhammed kardeşim Ryzen 9 9950X 3D gibi güçlü bir işlemci almış. Kasası TUF GT 502 idi. Öncelikle sıvı soğutucuyu yan tarafa monte etmek istedim ama Muhammed'in ekstra aldığı fanlar buna izin vermedi. Yana montajladığımda alta montajlanan fanlar sıvı soğutucuya izin vermiyordu ya da bir fan eksik takmak durumunda kalıyorduk. İlk etapta öyle bir montajlama sistemi denedim. Çünkü sıvı soğutucunun yan tarafta güzel görüneceğini düşünüyordum. Ama beklediğim gibi olmadı arkadaşlar. İçime sinmeyince de yani kendi bilgisayarım olsa böyle kullanmam diyerek bütün fanları tekrar sök vesaire, kablolamalarını geri tekrar değiştir. Yani bir bilgisayara iki defa montaj yapmış olduk. Sıvı soğutucuyu yukarı aldık. Yine Muhammed'in almış olduğu fanları kenara dizdim. Bu şekilde bir montaj gerçekleştirdik. Şu anda da işi bitti. Muhammed'in sistemini kargoya vermeye gidiyorum. Biz gönder toplayalımdan arkadaşlar kesinlikle takipçilerimizden para talep etmiyoruz. Çünkü zaten gönder toplayalıma katılan takipçilerimiz zaten ya bir yerlerde çalışarak ya para biriktirerek bu sistemleri topluyorlar. Kötü bilgisayarcıların elinde heder olsun istemiyorlar. Bu yüzden arkadaşlar bize gönderiyorlar, güveniyorlar. Bu güveninden dolayı da Muhammed kardeşime çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun bana güvenmiş, sistemini emekle biriktirdiği parçalarını yollamış bize. Biz de elimizden geldiği kadar özenli davrandık ve sistemini topladık. Muhammed kardeşime hayırlı olsun gönderdiği fıstıklar ıslak mendil içinde. Ayrıca teşekkür ediyorum kendine. Sistemini kardeşim kargoya vermeye gidiyorum. İnşallah güzel günlerde kullanırsın. Siz de videoyu sevdiyseniz arkadaşlar bir like atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videonun sonunu burada niye çekiyorum? Çünkü arkadaşlar o kadar kanala yoğun davranıyoruz ki ayrıca ben bir ekstra işte de çalışıyorum. İnancınız olsun, bütün ekstra zamanımı YouTube'a ayırıyorum. Finali de böyle samimi bir şekilde bitirmek istedim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Sizler de gönder toplayalıma katılmak isterseniz kanalın hakkında kısmında mail adresim var. Oradan bana maille ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.